Ve kaptan Emre Belözoğlu sessiz sedasız şampiyonluğa yürüyor. Oynattığı takım ile hiç gol yemeden Süper Lig'de kayıpsız ilerleyen Emre Belözoğlu uçan kaçan Beşiktaş'ı kendi sahasında sağlam futbolu ile yendi. Hiç medyatik olmayan Başakşehir'in bu ilerleyişi dört büyüklere bu galibiyetle mesajını net bir şekilde verdi. Bu yarışta ben de varım dedi. Bu arada Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Joshua King kulüp televizyonuna taraftarın hoşuna gidecek açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe formasıyla geride kalan haftaları değerlendiren golcü isim, "Her şey iyi gidiyor. Belki ligde birkaç puan daha fazla alabilirdik ama yolumuza devam ediyoruz. Bence iyinin üzerinde bir performans sergiledik ama en iyimizde değiliz. Biliyoruz ki bu takım daha fazlasını verecek. Evimizde oynadığımız maçta ceza sahası dışından attığım golden sonra 55 bin kişi adımı bağırdığında tabii ki tüylerim diken diken oluyor. Onlara bunun karşılığını vermek istiyoruz. Onlar bize karşı her zaman pozitif oluyorlar. Biz de sahada her şeyi verip elimizden gelenin en iyisini yapıp onları mutlu etmek istiyoruz. Onlar eve gittiklerinde iyi bir uyku çekebilsinler istiyoruz. Biz bir aileyiz. Bazen kötü, bazen harika oynadığımız maçlar olacak ama bizim yapmamız gereken şey her zaman birlikte olmak, birlik olarak kalmak. Umarım sene sonunda hep birlikte bir olarak şampiyonluğu kutlayabiliriz dedi. Attığım ilk golden sonra hem taraftarlarımız hem de kulübümüz için asker selamı verdim. Çünkü şunu göstermek istedim. Ben bu kulübün, bu taraftarın bir askeriyim. Taraftarlarımızı mutlu edebilmek için, onların yüzüne gülücük kondurabilmek için her şeyimi vermek istiyorum dedi. Umarım dileklerim gerçek olur ve Fenerbahçe şampiyonluğa ulaşır.